Arkadaşlar hepinize selam, iyi akşamlar. Yarın okullar açılıyor. Ben de size evin e, okul öncesi akşam rutinini çekmek istedim. E, kızlar ikisi de yine odalarında. Malum bugün günlerden pazar ve cumartesiyi biraz yorgun geçirdik biz. Tuana'nın arkadaşı bizde yatılı kalmıştı. Sonra da ailesi akşam oturmasına geldiler ve gece iki buçuk üçe kadar oturduk sanırım hep birlikte evde. O yüzden böyle bugün sabah yorgun uyandık. Yoğun bir gündü. Yarın da bir misafirimiz olacak. O yüzden böyle e, biraz yoğun yoğun geçirdik. Hadi çok uzatmayayım, ben kızların yanına hemen geçeyim. Tuana'nın odasına girelim, Eflin'in odasına girelim. Bakalım hazırlık olarak neler yapıyorlar yarın okul açılacağı için. Hadi bakalım kamerayı döndürelim, girelim içeriye. Anneciğim kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba, çekimdeyim.
Merhaba arkadaşlar.
Ne haber? Nelerle uğraşıyorsun? Yarın okullar açılıyor. Evet, Eflin bir hafta tatilde dersleriyle çok ilgilenememişti. Çünkü online ders yaptı öğretmenleri. Online derste test falan çözdükleri için şimdi e, pazartesi öğretmenin verdiği ödevi şu anda yapıyor değil mi Eflin? Maşallahı var yalnız. Bir de çarpım tablosunu ezberlesek. Yani yedi kere sekizin elli altı olduğunu bir de öğrenebilsek. Biliyor musun normalde? E niye oradan baktın aşkım?
Hızlı yanmak.
Ha, şunu gösterir misin arkadaşlara?
Ne?
Arkadaşlar bu oyuncaktan kimlerin var? Kutusunu da bir gösterelim. Neydi adı bunun, unuttum.
Harry Potter.
Harry Potter'ın şu kutuyu göstersene arkadaşlar. Bu oyuncağı biz çok sevdik.
Arkadaşlar dün misafirler geldiği için bunu sakladım.
<laughs>
Çünkü çocuklar kıracak gibiydi.
Evet, kuzenleri falan da geldi sonra gece belli bir saatten sonra. Evet, bunu Eflin'e arkadaşı hediye etti aslında.
Evet.
Lara'lar hediye etti Eflin'e.
Teşekkür ederim.
Evet Lara, teşekkür ederiz. Eflin'e kendisine de almış bir tane. Eflin'e de almış.
Evet.
Eflin de çok severek oynuyor bununla. Tabletinde falan böyle e, televizyonda da çizimler yapılabiliyor. Yaptığı, yaptığı çizimi karşı taraf ne çiziyor diye görüyor değil mi Eflin?
İsmi
Şöyle tut bakayım.
Picton Air.
Asam tut bakayım şöyle. Şöyle işte arkadaşlar çiziyor.
Bak bir kırmızı şey var.
Yeşil ışığı var aynen. Işığı söndürsek mi? Görünür mü? Dur ben bir söndüreyim. Durun arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Çok tatlı ışıkları. Az sonra Tuana'nın odasına da gideceğiz. Tuana hazırlık olarak neler yapmış. Anneciğim neyse sen devam et.
Ay.
Ee, çantanı da hazırlayacağız sanırım değil mi? Eflin. Bu arada şurada da böyle kartları var onun.
Kırdık.
Ee, kartlardan da neyse devam etsin ödevlerine Eflin. Biraz da Tuana'nın yanına gidelim. Çünkü az sonra kıyafetleri ve çantaları hazırlanacak kızların.
Yes.
Arkadaşlar neyse Tuana'ya geçelim isterseniz. Gelin bakalım. Tuana Hanım'ın odasına. Anneciğim merhaba.
Merhaba.
Merhaba, çekimdeyim. Haberi olsun. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın annem?
İyiyim, uyudum.
Tuana da yorgun bugün.
Çok yorgunum ben bugün. Şu an ders programı arıyorum. Çantam.
Ders programı çantasını hazırlayacak. Kıyafetlerini hazırladın mı annem?
Ne?
Kıyafetlerini hazırladın mı, giyeceklerini?
Evet, gösterebilirsiniz.
Nerede?
Masamın üstünde.
He, tamam, hazırlamış arkadaşlar. Valla Tuana bugün e, o da çok yorgun. O, o da inanılmaz yorgun. Evet, arkadaşı yatılı kalmıştı bizde ve dün akşam Damla'nın ailesi geldi.
Hala uykum var.
E, geç saatte kuzenleri geldiler. Yani üçe kadar falan siz de uyumadınız. O yüzden bugünü böyle yorgun yorgun. Neler hazırladın yarın için?
Okul kıyafeti.
Sanki tişört mü görüyorum annem?
Tişörtümü sivit.
Anneciğim şey ama kaban mutlaka al yanına, olur mu? Çünkü gerçekten üşüyüp daha çok hasta olabilirsin.
Çorabımı gördün mü?
Çorabı da kısa çorap giyecek arkadaşlar Tuana.
Evet.
<laughs> Bugün beni bayağı bir şaşırtıyorsun anneciğim. Hayırlısı olsun inşallah.
E şey neredeydi? Çözdüğüm edebiyat testleri.
Onları hiç bilmiyorum nereye koydum. Bir bak aşkım. Çantanı hazırlayacaksın herhalde, değil mi? Bu arada arkadaşlar e, bir şeyler dönüyor ama bu videoyu ben e, Allah nasip ederse yarın yayınlıyor olacağım.
Ne?
Pazartesi, yani şu an pazar akşamı, pazartesi bu videoyu Zeybek ailesine yayınlayacağım. Bu arada Tuana Zeybek kanalına da okulun ilk günü sabah rutini gelecek. Tuana yarın hazırlanmasını sizlere çekiyor olacak. O yüzden Zeybek ailesi kanalından da e, okulun ilk günü okula hazırlık e, vlogunu izleyebilirsiniz. Yarın Tuana Hanım'ın hazırlanmasını.
Ya Allah bilir edebiyat testi nerede?
Bilmiyorum ki nerelere koydun annem.
Şey yapıyordum ya.
Çantana falan koymuş olabilir misin? En son masanı da kendin düzenlemiştin hatırlarsan, arkadaşın gelecek diye. Çantana da bak bakalım. Edebiyat testi. Yarın öğretmenin soracak sanırım Tuana'nın.
Hı, buradaymış.
Buldun mu?
Burada. Matematik testimi de koymuşum hatta, mükemmel.
Tamam. E süper o zaman. Testler koyulmuş çantaya. Hazır demek ki.
Evet, bunlar hazırmış.
Yarın ne dersin var?
Kitabı, kitabımı almışım. Şey vardı, fizik ödevi yaptığım kitabım vardı. Şurada sanki.
Hı hı. Fizikten bir kitabı yapmamıştın değil mi annem?
Ha, bir kitap mı yapmamıştım? Tamam o zaman.
Ha?
Hı hı.
Bir kitabı bilmiyorum yapabilir misin bugün de?
Şey, yine her yerden çıkan o kartlarını kitabın arasına koyuvereyim.
Aynen.
Şey yapayım. Kalem kutu hazırlayalım bir tane çünkü.
Tamam. O kalemliği mi kullanacaksın? Yıkasaydık onu anneciğim ya.
Bunu kullanıyorum şimdilik.
Tamam. Yıkasaydık onu ya.
Hı hı. Boş ver şimdi, geç oldu zaten.
Arkadaşlar bir şey buldum.
Gel anneciğim.
Bakalım bunu söyleyebilecek misiniz?
Ne buldun? Hayırdır? Söyle bakalım ne buldun?
Demin matematik ödevi yaparken buldum.
Söyle bakalım.
bir, on iki, iki, on iki, on iki, on iki.
Bu ne Eflin?
Şimdi bakın.
Ha.
beş tane bir, on iki, iki, on iki, iki, on üç, iki. Aa, yine söyledim.
beş on iki. Tamam, beş on iki.
bir, on iki, iki, on iki, üç, on iki.
üç on iki, dört on iki, beş on iki.
Ama bunu çok hızlı bir şekilde yaptım.
Tamam, bir on iki, on iki, iki. <laughs> Söylenmiyor.
<laughs> bir, on iki, iki, on iki, on üç, on dört, on dört.
Aynen söylenmiyor. Aynen söylenmiyor. Evet, Tuana kalem kutusunu hazırlarken bir izleyelim.
Arkadaşlar söyleyebilen varsa yorumlara yazın.
Evet. Tuana'cığım yarın da arkadaşlara sabah hazırlanma vlogda çantanı azıcık gösterirsin değil mi? Çünkü arkadaşlar sabah Tuana okula giderken ben uyanmıyor oluyorum o sırada. Çok erken gidiyor servisle.
Evet.
Ee, videosunu
Lara'da koydum.
Anne beni gösterir misin?
gösteririm. Videosunu kendisi çektiği için kalem kutunu ve çantanı gösterirsin
Okullar
Koyuyorum.
arkadaşlara.
Anne.
açılınca ben.
Hapımı koyuyorum. Hapımı koyuyorum.
Haha, ilacını da al annem. Nasıl biraz daha rahatsın ama değil mi düne göre?
Evet, evet.
Daha iyi toparladın.
Şey alacağım eski defterimi.
Tamam. Eskiz defterimizi alalım.
Bu kadar.
Evet annişkom. Bunları mı götüreceksin sadece?
Bu arada tintim bitti. O yüzden artık tint koyamıyorum.
Koyamıyorsun.
Evet.
Suyun, paran, onları paranı yarın alacağım babandan sanırım.
Evet, su, su koysak iyi olurdu. Çünkü ben karnına çıkmaya üşendiğim için bazen su içmiyorum.
Hmm, evet. Bu arada Tuana neden böyle mahmur?
İçmiyorum, su içmiyorum.
Arkadaşlar akşamüstü uyuyakalmış.
Ben bütün gün uyudum.
Evet, bütün gün uyudu. Bir de akşamüstü ekstradan <laughs> uyumuş kalmış burada.
Evet. Aa, ben bu arada kulübü değiştirdim, sana söyledim mi?
Ee, ne kulübü attın değil mi?
Hı hı.
Atsın şu an.
Değiştirdim.
Değil, başka yere mi geçtin?
İkinci dönemde kulüp seçimleri oldu ya.
Ne oldu? Ne yapacaksın?
Bize de verdiler.
Hı hı. Ne yapacaksın?
Değiştirdik onu biz. Kızlarla hepimiz değiştirdik.
Tamam, ne oldu?
Görsel seçtik. Görsel sanatlar.
Aa, daha iyi.
Evet, o işte şimdi zaten seçime göre hani açılacağı açılmayacağı belli olacaktı.
Tamam.
Ama biz resmen altı hani altı kişi olarak, altı kişi kız olarak istedik.
İstediniz.
Bence açılır o kulüp.
E, söyleyin de, talep edin de.
Okul, okul kapanmış.
Gidip idareye. Yarın yarın hani gider söylersiniz.
Açıldıysa zaten direkt biz oraya verirler. Hem belki tuval falan yaparız. Hem kulüpte hem güzel olur öyle.
Aynen.
O yüzden onu
Aynen. Kıyafetlerin hazır. Çantan hazır anneciğim. Telefonunu şarja takacaksın. Dediğim gibi nasip olursa arkadaşlar yarın da sabah rutinini çekecek Tuana sizler için. Tuana Zeybek'ten izlersiniz. Ben bir Eflin odasına gideyim, olur mu?
görüşürüz. Ben de su
Tamam anneciğim. Hadi bakalım. Eflin odasına gidelim arkadaşlar. Anneciğim. Devam mı? <laughs> Devam mı çözmeye?
Başım düşecek şimdi.
Aynen. Ne yapıyorsun?
Kremimi sürüyorum şu an.
Bu krem çok iyi ama değil mi?
Hı.
Bakayım yüzüne. Arkadaşlar Tuana'nın böyle yüzünü bayağı bir beyazlaştırıyor.
Şu an yüzüm ama kireç gibi.
Ama şöyle gösterebilirsin bize. Bakın bembeyaz yapıyor ama çok iyi geliyor değil mi? Bilmiyorum nasıl sana göre de.
Evet, iyi geliyor.
Bence de çok iyi geliyor. Bayağı bir güzel oluyor. Evet Eflin'cim. Matematik herhalde sadece ödevin değil mi annem? Bu arada çantan hazır değil değil mi daha?
Hazır ya.
Hazır mı? Tamam, hazırladın mı? Biz bir bakabilir miyiz o zaman çantana? Hangisi?
Pembe kanken.
Pembe kanken. Arkadaşlar pembe kankenmiş. He tamam, durun. Bakmayalım çantasına hiç. Onu şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Eflin çantasına hiç bakmayalım. Şu arkadaki pembe kankeni götürecek. Çünkü neden? Pazartesi günü Eflin okula gitmemişti arkadaşlar. Malum biz tatilden dönmüştük biliyorsunuz ama deprem felaketi olduğu için okullar tatil olmuştu.
Eflin de pazartesi uyanamamıştı, gitmemişti. Ama biz tatile gitmeden önce çantasını hazırlamıştık Eflin'in. Değil mi Eflin? O çanta gitmiş olacak sadece. Ee, izlemeyen arkadaşlar e, kanaldan izleyebilirler okul çantalarımızı hazırlıyoruz diye. Aynen Eflin'inki e, hazırlanmıştı.
Bir, on sekiz, on sekiz, on sekiz.
Tuana gitmişti pazartesi okula. Eflin gitmemişti. O yüzden şimdi ödevlerini de işte arkadaşlarından aldı, yapıyor şu anda.
Ha.
<laughs> Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı ödevin bitmesine?
Ha? Beş satır.
Aa öyle mi? Sayfa var zannettim ben de.
Yok. Arka sayfayı yaptım.
Aferin Eflin sana.
Benimkisi basit arkadaşlar.
Öyle mi? Allah Allah.
Arkadaşlar bak şöyle yapıyoruz.
Hı.
Payı bak ben size şöyle anlatayım. Şimdi nasıl anlatacağım, anlatacağımı bilmiyorum. Bu arada şu an öğretmenin nasıl kafasında kurduğunu hiç anlayamıyorum.
Bu arada Eflin'in masasına
Öğretmen çünkü bize kusursuz cümlelerle bunları söylüyor. Ve ben şu an size bir iki cümleyle birini bunu bile söyleyemiyorum.
bir araya getiremiyoruz. İki cümleyi bir araya getiremiyormuş Eflin. Bu arada bakıyorum da masası eskiye nazaran.
Evet.
Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Aa!
Şuraya bir bakar mısınız? Bu aralar kuaförcülük oyunlarına, onları sonra gösterelim.
Ha anne yaptığım bebekleri göster.
Sonra gösterelim aşkım. Kuaförcülük oyunlarına merak saldı. Bunlarla böyle saçlarla kesiyor, biçiyor. Bütün oyuncaklarına, bebeklere saç yapıyor Eflin. E şurası da eh işte idare eder. Daha derli toplu.
One, two, three, four.
Şuralar eczacı hayalleri, fen lisesi hayalleri, hedefine ulaşmak için iyi çalış yazıları ve masasındaki bir sürü kalemler falan vardı. Onlar gitmiş toplamış Eflin'ciğim. <laughs> Daha derli toplu halde.
elli beşe böldüm.
Böl bakalım elliyi beşe.
Bu arada bölmeme gerek yok da neyse.
Kaç?
Şimdi şekil şukulu yapayım.
Kaç? Kaç elliyi beşe bölersek?
Anne bunu biliyor musun?
Söyle. Söyle.
beş kere beş yirmi beş.
Evet. Ama elliyi böleceğiz.
Ve ha onu diyorsun.
Böl.
beşin içinde beş bir defa var.
Evet. Bir.
beş kere bir beş.
beşten beş çıktı.
Aa,
sıfır. Öteki sıfır aşağı inerse oraya da bir sıfır. Aferin. Kaçmış?
on.
on. Aferin sana. <laughs> Aferin Eflin'cim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bizim evdeki durumlar bu şekilde. Allah nasip ederse yarın okullarımız açılacak inşallah.
on bir, on iki,
Ee, şimdiden hepimize iyi bir dönem olsun.
on üç, on dört, on beş.
İnşallah güzel bir dönem olsun. Sağlıkla, umutlarla, mutlulukla.
Aa yanlış söyledim. on bir, on.
<laughs> Ben burada artık kanalımızı kapatayım. Ay kanalımız diyorum, videomuzu kapatayım arkadaşlar. <laughs> Eflin kapanış yapalım mı anneciğim arkadaşlara?
Arkadaşlar bakın. Şimdi bak.
Evet.
Ben ee, yanlış bildiğimde soruyu size böyle yapacağım. Bakın eğer ödevimi bitirirsem kapak fotoğrafında Bu renkte foto olacak.
Ha, ciddi misin?
Ama eğer bilemezsem, yani bitiremezsem ödev bu olacak.
Bu olacak, tamam. Sizleri çok seviyoruz. Kapanış sen yap Eflin hadi. Eflin Ela Zeybek kanalına da videolar gelecek mi? Çekeceğiz mi?
Gelecek.
Toca Life Pisi'ye de videolar geliyor bu arada.
Gelecek.
Onu da izleyin mutlaka.
Anne bir şey diyeceğim. Ben de ablam gibi, ablam kıskanmış ama bu yüzden beni de sabah rutinim çekeceksin.
Çekeceğiz. Tamam. Eflin'e de sabah rutini çekeceğiz.
Okuluma gittiğimde sabah rutini bekleyin arkadaşlar.
Ef tamam.
Yarın gelecek.
<laughs> Gelecek.
Yarın gelmezse annemin sorunu, benim değil.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın. İyi akşamlar hepinize. Bye bye.
Bye.